Bak abi, bunda sarı çıkar, bunda susam.
Evet.
Bu makine susam makine, bu sarı makine.
Tamam.
O siyah.
Bak videoya çekeyim.
Çek abi, istediğin kadar.
Videoya çekeyim.
Bak, bunlarda hiç şey yoktur yani.
Reklamını yapalım Osman.
Katkı matkı yoktur, doğaldır. İçlerine bakacaksın. Bak burada haşhaş şöyle burada eziliyor. Ve buradan da çıkıyor yani. Bunlarda bir şey yok yani.
Evet, evet.
Hile burada kesinlikle olmaz. Kavurma startımız orası.
Çok güzel.
Ya işte düzen bozmak diyor. Adam der ki şerefsiz bak. İçine katkı katkı kavrulur. Ben de diyorum ki gel yedi sülalen haşhaş vereyim parana güven. Ulan parası aşağı gelme öyle yine yaptın değil mi? Abi mor haşhaş var. Mor haşhaş var.
Şu anda siyah haşhaş ve beyaz haşhaş önce kavruluyor.
Abi ondan da var. Bak sen de. Abi burada kavruluyor, burada taş değirmenlerde çekiliyor.
Oo, çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Osman kardeşimiz Dinar'dayız. Osman kardeşimiz haşhaş ve susam öğütme tesisi.
Gel diyorum cesaretin varsa hemen bas parayı bırak. Öyle yok. Alem kırar değil mi? Basacaksın bir ton parasını kendi kavurup çekip alıp gidecek.